Aşağıdakilerden hangisi bir fonksiyon belirtebilir diye sorulmuş. Fonksiyon olmanın iki tane şartı var. Aslında tek bir tane şartı var. O da tanım kümesindeki bütün elemanların birer kez kullanılması. Biz şu an tanım kümesini bilmediğimiz için fonksiyonların, bu ifadelerin, bütün elemanların kullanılıp kullanılmadığı hakkında yorum yapamayız. Ama şunu söyleyebiliriz. Eğer tanım kümesindeki bir eleman birden fazla kez kullanılıyorsa fonksiyon değildir. A şıkkında bir elemanı iki kez kullanılmış. İki defa kullanılmış. Bu fonksiyon olamaz. Çarpı atıyorum. İkinci kümeye gelelim. A iki kez kullanılmış. Bu da fonksiyon olamaz. Buna da çarpı atıyorum. C'ye bakalım. A, B, C sorun yok gibi görünüyor. Ama biz diğerlerine bakalım. D şıkkında A iki defa kullanılmış.
A iki kere o da değil.
Bakın burada birinci sırada ama ikinci sıradaki önemli değil. Birinci sıraya iki tane A gelmiş. Bu nedenle fonksiyon değil D şıkkındaki de.
Orada da A iki defa kullanılmış.
Çarpı atıyorum. E şıkkına gelelim. Bakın A burada kullanılmış. Sonra bir kez de burada kullanılmış. Bu nedenle E şıkkındaki de fonksiyon değil. Bizim fonksiyonumuz C şıkkındaki olacak. Doğru cevap C. Evet, var mı anlaşılmayan bir nokta? Başlık yazacağız bundan sonra.